Gazze'li Doktor Hamad'tan Erdoğan'a Mektup. Bizi yüzüstü bıraktın. Seni mazlumların yanında bilirdik. Fakat Gazze'nin en zor anında yalnız bırakıldık. Siz uluslararası hukuka saygı gösterdiniz. Peki Allah'ın hükmü nerede? Biz sana çok güvendik. Ancak aldandık. Gazze'ye bir ekmek bile ulaştıramadın. Tarih böyle yazacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döneminde Gazze katledildi ve buna engel olmadı. Artık anladık ki sen de diğerleri gibisin. Sözleriniz ve nutuklarınız boğazlardan öteye geçmedi. Maalesef kandırıldık. Bizi yüzüstü bıraktın ve biz seni Allah katında hasmımız ilan ediyoruz.